Hadi onu hemen tutuklayın.
Aa, hayır durun. Ben, ben hiçbir şey yapmadım. Bakın, bunların hepsi yalan söylüyor müfettiş. Benim bir suçum yok, bana komplo kurdular. Raghu, sen benim arkadaşımsın öyle değil mi?
İstersen şöyle yapalım. Raghu'nun hatırına sana bir şans vereceğim. Bir suç işlediğine göre cezanı da çekeceksin. Ama cezanı hafifletmene yardımcı olabilirim.
Nasıl?
Bizimle işbirliği yapmalısın.
Peki ne yapmam gerekiyor?
Çok basit. Akşay'la işbirliği yapıp bize tuzak kurduğun gibi onu yakalayabilmemiz için bizimle işbirliği yapacaksın.
Tamam.
Burada konuşulacak her şeyi dikkatle dinleyin. Bu gece evde bir parti düzenlenecek. Partiyi biz yapacağız.
Ama partinin bir sebebi olması gerekmez mi?
Her şeyi anlayacaksın.
Normal bir parti olmayacak bu. Maskeli balo. Yüzler maskeli olacağı için kimlikler ortaya çıkmayacak. Ve şunu unutma. Numara yapmaya kalkma sakın. Sivil polisler de partide olacak çünkü.
Güzel bir plan ama Akşay'ı buraya nasıl getireceksin? Siz bu evde olduğunuz sürece buraya asla adım atmaz.
Doğru. Bu yüzden planın başarılı olabilmesi için onu sen arayacaksın. Raghu'yu hapse attırdığını ve diğerlerini evden kovduğunu ve evinde tek sahibinin artık sen olduğunu söyleyeceksin.
Partinin sebebi de bu olacak zaten. Akşay her şeyden emin olunca kendi ayaklarıyla gelir. Burada maskeli bir şekilde onu bekliyor olacağız biz de.
Maya, Maya, Maya. Bu kadarını senden beklemezdim. Kısa sürede oyunu bitirdin. Bu inanılmazdı. Seni tebrik ederim.
Neden? Sorun mu çıkar sandın?
Ya hayır, asla. Daha önce de yaptığın planda bu şekilde hemen işe yaramıştı. Artık zaferini ikiye katladın. Tekrar tebrik ederim. Ne oldu? Neden bu kadar gerginsin Maya?
Akşay, planımız hiçbir işe yaramadı. Şu anda bütün etrafımız sarılı. Raghu, Dhanak ve polisler. Hepsi burada Akşay.
Bu güzel bir parti. Gidip içecek bir şeyler alacağım.
Elbette.
Sen de bir şeyler alır mısın?
Aa, hayır, teşekkür ederim.
Keyfine bak. Garson!
Herkesin maskesini çıkarmasını istiyorum. Yoksa Dhanak ölür. Ah, silahları bırakmanızı size tek tek mi söylemem gerekiyor?
Zavallı. Raghu, hepiniz çok aptalsınız. Zaferden önce kutlama yapıyorsunuz. Ne sanıyordun? Senin gibi bir haine yardım edeceğimi mi sanıyordun? Maya kendinden başka hiç kimseye sadakat göstermez. Bunu unuttunuz sanırım. Pekala. Sanırım artık vedalaşmanın vakti geldi. Ama tabii Dhanak'ı öldürdükten sonra.
Seni uyarmıştım değil mi Maya? Sana sakın numara yapmaya kalkma demiştim ama beni dinlemedin. Senin gibiler hiçbir zaman suç işlemekten vazgeçmez. Bana sürekli Raghu'nun sorunlarından bahsediyordun. Ben de şimdi sana senin sorunundan bahsedeceğim. Ne zaman gelip benimle kavga etsen, her zaman karşında bir komiser yardımcısı olduğunu unuttun. Ve neden bilmiyorum onu her zaman hafife aldın. Ama senden akıllıydım. Bu planı Raghu ile birlikte düşündük. Çünkü seni tanıyorduk. Senin gibi birine asla güvenemezdik. Bu yüzden bir B planı yaptık. İkiniz de zavallısınız. Sizin Dhanak sandığınız kişi aslında başka biriydi. Sakın unutma. Hataya yer yok. Ben de bu arada ikinizi yakalamak için güzel bir plan yaptım. İkiniz de layık olduğunuz cezayı alacaksınız.
Arkadaşlıktan bahsetmiştin bana. Bu yüzden sana bir şans verdim. Düzelirsin diye. Bir başlangıç yaparsın dedim ama hayır. Bazıları değişmiyor. Doğru yolu asla bulamıyorlar. Anca hapse giriyorlar. Şimdi gidip cezanızı çekin.
İkisini de tutuklayıp götürün.
Maya'yı da buradan götürün.
Hoş geldiniz efendim. Yuvanıza hoş geldiniz. Bugün nasıl bir polis olduğunuzu gösterdiniz. Maya ve Akşay'ı siz yakalattınız. Sizinle gurur duyuyoruz.
Evet Gujaratlı, artık hakkındaki bütün suçlamalar ortadan kalktı. Ve sen harika bir polissin. Kayınvalidenden bir selamı çoktan hak ettin.
Artık herkesin bilmesini istiyorum. Benim gelinim dünyanın en iyi gelini.
Anne!
Ranak!
Ranak! <laughs> Canım!
Canım benim. Demek döndün ha?
Sana bir şey söyleyeyim mi Dhanak? Her ne kadar adaleti savunsam ve suç işleyenlere cezalarını versem de senin cezanı kim verecek peki? Senin yanlış yaptığın şeyler yok mu?
Ha?
Mayı Dhanak ne suç işledi ki?
Onun suçu gerçekten çok ağır. Bunun için de onu cezalandıracağım. Saku,
Evet May.
elini ver.
Ne?
Pekala, bu anahtarı bir yerde saklayacağım. Senin suçun oğlumun kalbini çalmak Dhanak. Bu yüzden de cezanı çekmek zorundasın. Artık birbirinizden ayrılamazsınız. Hayatınızın sonuna kadar berabersiniz. Cezana razı mısın?
Evet, razıyım.
Seni seviyorum Dhanak!
Bu kadar romantik dans yeter. Biraz da ben dans edeceğim. Hem de zingat şarkısıyla. Hadi hemen zingat şarkısını çalın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.